Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle arkamda küçük bir patateslik var. 25-30 ocak falan var. Şimdi onları çıkaracağız bakalım. Ne kadar çıkacak ve ne kadar patatesler büyük olacak. Diğer kameraya geçelim ve patateslerimizi çıkaralım. Bugün hava böyle biraz bulutlu ama yine de sıcak var. Ağustos'un bugün 29'u. Patateslik şurası arkadaşlar. Tabii bayağı bir otlanmış ama ben otlanacağını bildiğim için ve de patatesler kuruduğunda kaybolacağı için böyle işaret dikmiştim buraya. Her ocağın dibine böyle. Bakın şöyle küçük küçük çubuklar dikmiştim. Patateslerin yerini bulabileyim diye. Burası çok otlanıyor çünkü. Otlarını ben ne kadar temizlemiş olsam da sürekli geldim, yoldum, temizledim, çapasını yaptım ama son zamanda yine otlandı. Bayağı bir ot var yine de. Ama patateslerin yeri zaten belli şöyle. Şöyle patateslerin diplerini doldurmuştum zaten. Belli oluyor patateslerin yerleri. Ayrıyetten şöyle çubuklar da var. Çubuklardan da belli zaten. Şöyle sökeceğiz bakalım. Buradan hiç patates çıkarmadım bu sene. Ne kadar büyük oldular ben de merak ediyorum. Ve de ne kadar çıkacak. Sökelim bakalım, birlikte görelim. Şöyle küçük bir yer. Patateslerin boyları yeşilken bayağı bir olmuştu. Şu en üstteki sıra çok zayıftı. Galiba oranın altı biraz kaya. O yüzden oranın patatesleri zayıftı ama şu aşağı doğru buranın patatesleri bayağı bir ağaçları büyüktü. Şimdi sökelim bakalım patatesleri ne kadar büyük. Ben de merak ediyorum. Hiç buradan sökmedim bu sene. Evin yanında diğer tarafta var. Oradan söktük ama buradan hiç söküp bakmadığımda ne kadar büyük olduklarını da merak ediyorum. Şöyle bir tane ocağı söktüm arkadaşlar ve çıkan patates bu. Yani öyle çok da büyük olmamışlar. Büyükleri, en büyükleri bunlar. Yine de iyi, idare eder. Bayağı bir küçükleri var.
Şöyle bir ocaktan çıkan bu. Bayağı bir susuz kalmışlar. Buraya su gelmiyor. Su olmadığı için toprağın bakın ne kadar derinine indim. Toprağın o kadar derinine inmeme rağmen yine de kupkuru. Bu kadar kuru toprakta bu kadar patates zaten anca olur. Buraya su gelmiyor. Su görmedikleri için havalar da bayağı kurak gitti son zamanlarda. Bayağı bir susuz kalmışlar. Su olsaydı bunlar bayağı bir büyürdü. İlk ocaktan bu kadar çıktı. Çok büyük değiller ama yine idare eder. Neredeyse yarım kilo patates var bir ocakta. Devam edelim şimdi. Diğer ocakları da sökelim. İlk ocağımız böyle çıktı. Daha büyükleri çıkacaktır muhtemelen. Diğer ocaktan da bu kadar çıktı. Bununkiler biraz daha küçük diğerine göre. Her ocağa 4 tane 5 tane koymuştum şöyle. 5 tane koymuş olsak şu kadar karımız var. Yani 2-3 katı patates almışız. Diktiğimizin 2-3 katı. Diğer ocaktan bu kadar çıkmıştı. Biraz ben ocakları geniş yapmıştım. Buranın toprağı da güzel ama susuzluktan büyüyememişler. Demek ki su olması gerekiyor patatese bol bol. Havalarda son 2 aydır neredeyse hiç yağmadığı için çok öyle iri patatesler olmamış. Yine de güzel. Çıkaralım bakalım şimdi hepsini. Bunları da koyalım kovaya. Bu küçüklerini ya tohum yaparız ya da şöyle haşlar yeriz. Bunların haşlaması da güzel oluyor. Büyükleri de kullanılır. İki ocaktan bu kadar Çıkardık. Devam edelim şimdi.
Patatesleri söküyorum arkadaşlar. Tabii böyle elimle sökmüyorum. Bir elimle çekim yaptığım için, kazmayı sallayamadığım için bunları elimle söktüm böyle. Çıkıyor en büyükleri bunlar. Yine de güzel. Şöyle 5-6 ocak söktüm. Bir kovaya yakın çıktı. Şöyle bakın, büyükleri var, küçükleri var. Şöyle sökmeye devam ediyoruz. Bir çuval kadar çıkacak galiba. Patatesleri söktüm arkadaşlar. Bu kadar çıktı. Şöyle normal bir patates çuvalı düşünün, öyle bir çuval çıktı diyebiliriz. Şu kovadakileri de bunu boşaltacağım şimdi. Yani öyle çok da büyük çıkmadı ama çok da küçük de değiller. Normal boydalar. Şöyle küçükleri de var tabii. Şöyle şu kadar patates çıktı. Üst sıralardan hiçbir şey çıkmadı. Üst iki sıradan hiçbir şey çıkmadı. Ne çıktıysa şu aşağıdaki sıralardan çıktı. Üst tarafın toprağı çok yokaymış. Orada hiçbir şey olmamış. Şuralardan hiçbir şey çıkmadı doğru düzgün. Aşağıdaki 3 tane sıradan çıktı. Zaten toplamda burada 30 tane ocak vardı. Yine bir çuval. Normal bir patates çuvalı düşünün. Öyle bir çuval bu. Bir çuval patates çıktı. Ne çıktıysa çok şükür. Akşam oldu bu arada. Akşam oluyor. Hava kararıyor. Şöyle biraz da etrafı göstereyim size. Bu sene hiç meyvelerde de yok, elmalarda da yok. Armutlarda hiçbir şey de yok. Fındıklarda da yok. Fındık zaten toplamadık. Patatesleri çıkardım bugün. Yavaş yavaş eve doğru geçiyorum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.